Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, fazla uzatmadan konuya gireceğim arkadaşlar. Saat sabahın sekizi, daha hiç uyumadım. Şöyle göstereyim. Telefonum kırıldı bu arada. Ee, sahur yaptıktan sonra hiç uyumadım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Haziran'a e, tekrardan geri çekildi Y K S sınavı Temmuz'dan. Bu da birçoğumuz için kötü bir şey oldu. E, Ramazan ayında en azından bir rahat oruç tutalım diye şey yaptık ama bu da olmadı ne yazık ki. Sabahlara kadar artık sahurdan sonra ders çalışıyoruz. Uyku düzenimiz mahvoldu. Neyse şimdi ben konuya geçeceğim. Ee, biraz önce ders çalışırken aklıma bir şey geldi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Konular yetişmeyecek diye e, üzülüyoruz arkadaşlar hepimiz. Ama e, güzel çalışmayla, e, verimli çalışmayla yapabiliriz. Şimdi bunu eğlenceye dökmek için aklıma bir fikir geldi. Ders çalışırken bunu size de e, paylaşayım dedim. Tekrardan söylerim herhalde. E, neyse devam edelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar oyun sisteminde leveller var. Levellerden de her zaman kendimize bir hedef belirleriz. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağız biz. Verimli çalışmak için, e, eğlenceli çalışmak için daha doğrusu. Kendimize bir level sistemi yapacağız. Matematik, Türkçe, biyoloji gibisinden. Ben sayısal olduğu için, sayısal olduğum için matematik, fizik, kimya, biyolojiden level sistemi getireceğim kendime şimdi. E, her e, ders çalıştığımda kendime yüzdelik olarak bir e, yüzdelik olarak bir seviye ilerlettireceğim. Bunu her ders çalıştığımda ilerleteceğim. Bakalım e, bu Y K S'nin sonunda veya bu günlerin sonunda hedefime ulaşabileceğim mi, ulaşamayacağım mı? Bunu bir eğlenceli hale getirmeye çalışacağım sizlerle beraber. Neyse isterseniz gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi her dersin kendine ait bir level sistemi olacak. Matematik, fizik, kimya, biyoloji diye renkli kalemlerle de levelime e, belirteceğim. Şimdi ilk başta bir matematikten başlayalım. Şöyle matematik yazayım ben. Matematik. Bu arada arkadaşlar bunu sadece e, aklıma geldi diye, sizin de aklınıza yatar diye, belki çalışmanıza motive olurum diye çekiyorum. İşinize yarar yaramaz bilemiyorum artık. Benim aklıma birden geldi, bunu da yapayım dedim. Şöyle hemen bir e, kutu gibi bir şey çizeceğim ben. Level sistemi gibi aynı. Nasıl yüzdelik olarak artıyorsa loading yazısı var oyunlardaki. Oyuna döndürmeye çalışacağım ben de bir oyuncu olduğum için, oyun oynamayı sevdiğim için böyle bir değişik bir şey yapayım dedim. Sizin de belki aklınıza yatarsa siz de yaparsınız. Şöyle hemen böyle yapayım. Şöyle şuraya da yüzde yüz yapayım. Yüzde yüz. Benim A Y T matematiğim bitti bu arada. Bitirdim ben A Y T matematiğini. A Y Tüh. Kalemin ucu kırıldı. A Y T matematik. Yazım çok kötü. Şu an yazamıyorum bile. Ben bunu direktmen yüzde yüz yapacağım. Aynen yüzde yüz şöyle şundan yapacağım. Dolduracağım içini. Ana kalem bitmiş. E, tabii fazla altın çizersek.
Şöyle dilimler de yapacağım. Yüzde sıfır, yüzde yirmi beş yapayım şöyle. yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş, şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan da şöyle. Aynen. Şimdi alta da ne yapalım? A Y T, A Y T fizik. Şimdi bunları çizerken güleceksiniz bana, diyeceksiniz ki senin konular yetişmedi, sen elendin, biz devam edelim. Şöyle yapayım. Bunlara soru çözerken de yapabilirsiniz arkadaşlar. Soru çözümleri olabilir. Birisi arıyor. Uzaklaş. Sabahın yedisinde kim arıyor beni? <laughs> sekiz oldu hatta. Şöyle. Hop, yanlış çizdim, yamuk çizdim. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu zaten düzenlerim ya videodan sonra. Şimdilik göz, görsel olarak yapıyorum. Yüzde sıfır, yüzde yüz. Şöyle ortadan, şuradan şöyle, şuradan da böyle yüzde yetmiş beş. Oyuncular için bence gayet güzel bir fikir. yirmi beş. E, A Y T fiziğin ben yüzde yirmi beşini bitirdim. Çiziyor mu? Evet, güzel çiziyor. Şöyle. yüzde yirmi beşi bitti. Evet. Bugün bir konu daha bitiririm herhalde. Yatıp kalktıktan sonra şöyle şu kısmı da çizerim. Şuraya kadar bir çiz-, çizik yaparım. Şurayı da doldururum büyük ihtimal bugün akşam. Siz de her adım attığınızda arkadaşlar yüzde beşlik bir oran çizersiniz. A Y T fizik, A Y T kimya. Şöyle burayı da çizeyim. Şöyle. Yüzde yüz, yüzde sıfır, yüzde elli, yüzde uykum geldi. <laughs> yetmiş beş. Ee, şimdi burayı da çiziyorum. Bunu da yeşilden çizeyim. Şöyle şurayı çiziyorum. Şöyle şuradan. Yüzde bir. <laughs> Yüzde bir yapacağım burayı. Ee, niye yüzde bir yaptım? Hiç çalışmadım çünkü A Y T kimyaya. Okulda çalıştığım kadarıyla niyetlendim. Niyetlendim. A Y T kimya çalışmaya niyetlendim. Yüzde bir arkadaşlar. <laughs> Müthiş. Şöyle. Şuraya da A Y T biyoloji. Geleceğim çok karanlık gözüküyor ya. Ah ah. Çok sıkıntı ya. Sınavın geri alınması çok kötü oldu ya. Konular hiç yetişmeyecek şimdi.
Şöyle, şurada şöyle. Aynen. Yüzde yüz, yüzde sıfır, yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş. Şuraya da yüzde bir yapacağım. Şuraya yüzde bir yapayım. Tamamdır. Yüzde bir. Evet arkadaşlar, bu olay bu kadar. Tamam. Ee, her e, ders çalıştığınızda şöyle karalayabilirsiniz. yüzde üç oranında falan ilerledim gibisinden eğlenceli olur. Hem de hedeflere daha yakın olur arkadaşlar. Hedeflere daha yakın olmaz. Daha azimli çalışırsınız. Hani nasıl azimle oyun oynarken azimle oynuyorsunuz ya. Bunu da aynı şekilde yapabilirsiniz yani. Bu kadar. Neyse. Görüşürüz. <coughs> Göstermeyi unutmuşum. Şunu düzgün göstereyim ya. Güzel göstereyim şöyle. İyice belirgin olsun. Videoyu kapatmadan önce. Şöyle. Güzel arkadaşlar. Şöyle yaparsınız siz de. Hadi görüşürüz.